Bir ağaç bile yetişmeyen ıssız çöl dünyasında hayatta kalmaya çalışıyorum. Evet. Aklımda en ufak bir fikir yok ama yapa yapa bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Hadi bakalım hayırlısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı şuradan. üç, dört, beş, altı. Şuradan şöyle yapsam desek bloklarla. Ee, olur mu? Sanki olacak gibi, bakalım. Ya alan çok büyük olmasına gerek yok aslında ama şuradan getirelim tam ortasından, yarısı koyun olacak, yarısı inek olacağı için. Şurayı kırsak, şurada kapı olsa iki tane. Bence bu kadar alan yeterli olacaktır bizimkiler için. Şuradan kıralım. Taş, kumları bayağı kullandık çünkü. Bence olacak gibi, bakalım. Şuradan gidip bir tuzak kapısı var mı? Ne tuzak kapısı ya, çit kapısı. Biraz daha yapalım. Şu yarım bloklarımızı da alalım. Şöyle diye düşündüm. Şuraya tuzak kapısını koysak çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. O zaman kıray-, kıralım bunu, gerek yok. Arkadaşlar burayı hızlandırdım çünkü nasıl yapacağıma dair en ufak bir fikrim olmadan başladığım için birazcık batırmış olabilirim. Ama eninde sonunda güzel bir şey çıkacak yani ortaya. Beklemede kalın.
Hele şükür bitti yani o sonunda yani güzel bir şey çıktı ortaya. Yani ineklerle koyunlar birbirine karışmasın diye ortadan bölme fikri beni biraz zorladı sadece o kadar. Bir de biraz simit, simit takıntım var. Maruz görün yani, birazcık sizi yormuş olabilirim. Ama çok bir şey yapmadım yani, ufak bir yer. Şöyle koyunları yakındaydık, koyunları sokalım. Bunlar yeterli olacaktır bence. Evet. Şuraları da ışıklandıralım şöyle. Niye farklı lan buralar? Niye farklı? Sol taraf fazla koymuşum. Aynen. Şimdi aynısı oldu, tamamdır. Ya zaten bunları çok kullanmayacağız. Sadece zevk almak için yaptım yani. Ama eğer isterseniz siz e, kendi dünyanızda bence bu tarz bir şey çok işlevsel olur yani. Uzun süre bir hardcore oynayacaksanız. Şuraları da büyütelim. Ben hoş durmuyor. Neyse kır. Vazgeçtim. Şöyle ışıklandıralım, etrafında creeper creeper olmasın. Bence çok güzel oldu ya. Birazdan ineklerimizi de getiririz şuraya. İçeride koysak şuralara bir yere. Aynen öyle. Tamamdır. Şuradan da ineklerimizi getirelim. üç tane. Çok güzel. Bir tane de içeriden var. Aa, içeride de varmış. Tamam gel. İki elime de alayım şuraya da. Gel gel gel. Sıkıştım lan orada. Hadi gidelim. Lan. Manyak. Neyse ki dört tanesiniz. Ölsen üzülmem yani. Şu niye görmüyor? Elimdekini gör bari gel. Şöyle bir hızlıdan gidelim biz. Hele şükür getirebildik yani şunları şuraya. Lan girseniz içeri he. Şöyle çiftleşin siz, ben kaçarım o sırada. Aynen öyle. Şunu da alayım elimden. Tamam. Sonunda ahırımızı bitirdik. Ufak ahır. Şuraya çıkıp buradan besleyeceğim. Sayılar artınca. Şimdi arkadaşlar evin arka tarafındaki bölgeyi biraz topraklandıralım. Yavaştan e, çiftlik kısmına geçeceğiz. Bu kadar toprak bize yeter herhalde. Bayağı var. Şöyle bir arka tarafa geçelim. Şu arka bunlar niye böyle?
Bu evleri de indireceğiz arkadaşlar. Şimdi değirmeni o tarafa doğru yapmaya, genişletmeyi düşünüyorum çiftliğimizi. Bir uyuyup uyanalım biz. Sonra devam edelim arka tarafa. Şimdi şuradan itibaren biraz genişletsek. En azından doğal dursun. Şöyle de normal toprağa dönüştürdük, tamamdır. Şimdi sıradaki bu evleri indirip orayı topraklandırmak olacak. O yüzden aklımda dehşet bir fikir var. Şu tapınaklardan topladığımız şu T N T'leri başka nerede kullanacağım ben? Yani boşu boşuna toplamış olmayalım. Çok da blok kırıp zaman kaybetmek istemiyorum. O yüzden bu evleri güzel bir patlatacağız şimdi. İçindeki köylüler de ölebilir. Yapacak bir şey yok. Şöyle şuraya iki tane, şuraya iki tane. Altına da koyalım. Üç tane fazla mı olur diyeceğim. Neyse. Üsttekini patlatalım şunu. Tamamdır. Şimdi bir tane evi göstereyim şöyle. Allah köylü gitti ya. Etrafın var ya. Oğlum biraz çok mu? Oğlum ne oldu da buraya? Neyse arkadaşlar, ben hepsini hallettim. Birazcık e, alt kısmı mahvetmiş olabiliriz ama yapacak bir şey yok. Alan zaten kıracaktım. Biraz aşağı doğru kırdı sadece. Şimdi topraklandırmaya geçelim. Evet. Sonunda evleri indirip alanımızı topla, topraklandırdık. Şimdi şu ucu, uç kısmına birazcık çıkıntı yaptım. Çünkü değirmeni bu alana koyacağız. Gidip ee, ihtiyacımız olan malzemeleri alalım. Şu üstümü boşaltayım ya. Bu ne böyle? Şu ıvır zıvırları da at. Sonra düzenleriz burayı.
Şimdi bize biraz odun lazım. Biraz değil, bayağı bir. Ladin tuzak kapısı, merdiven falan bunlar. Zaten genelde hepsinde aynı şeyi kullandığım için ben Ladin sevilir. Ladin en sevdiğim ağaçtır. Bu boyutlarda en güzel olur bu arada. Şöyle biraz da odun alalım. Şimdi o dediğim uç kısma gidip oradan değirmenimiz başlayacak. Başlayalım da. Ee, biraz da kum taşı lazım bize. Bununla da bu değirmenin sanki denizin altından bir destek veriyormuşçasına bir şey çıkartmam lazım. Bu toprak bizim için yeterli mi? Şuradan, şuradan başlayalım ya. Şu uzunluk, e, şuraya bir tane değirmen tekerleği, iki tane boşluk, bir tane değirmen tekerleği yetmez. Bir tane daha koyalım. Tamamdır, şimdi olur. Tamam. Şimdi şuradan en uç kısmı olacağı için buradan sanki denizin altından bir destek alıyormuşçasına bir şey vermem lazım. Şöyle aşağı doğru indirelim. İn lan. Bak, tutturamadık. Tamam. Bir nefes alalım da. Biraz da şekil vermek adına biraz merdiven alayım. Yani benim gözüme hoş gelsin yeter benim için şu an. Şöyle etrafında sanki yuvarlakmışçasına. Bunun uç kısmına bir tane daha koyalım. Çıkıntı, yani içinden çıkıyormuş gibi dursun. Şurada bir tane boşluk olacak aynen. Tamam, şunları indirelim. Tamam, sonra bundan sonra şekil vermek istersek veririz. Şimdi dursun böyle. Şimdi yavaştan değirmen tekerleklerimize başlayalım bence. Gidip bir uyuyup uyanalım. Sabah olsun. Öyle çalışması daha iyi olur. Evet, tamamdır. Şimdi bir başlayalım şuradan bakalım. Siz bunu bir sinematikte izleyin. Çünkü yaparken anlatması çok zor oluyor.
Evet, tekerleği güç bela bitirdik. Bence çok güzel duruyor şu anlık bile. Şu hali bile çok iyi yani bence. Umarım sinematikte anlamışsınızdır. Çünkü ben bunu hep yap yaparım yani genelde hayatta kalma dünyalarımda. Bence çok güzel bir hoş e, görüntü veriyor köyümüze. Şimdi biraz daha toprak alıp gelelim. Biraz daha o kısmı genişletmek lazım. Evde yapacağız çünkü buraya. Yani bence bu kadar alan yeterli olacaktır. Şimdi biraz da odun kırdım arkadaşlar. Çünkü ev yapacağım için e, ladine ihtiyacım vardı. Böyle büyük ağaç yetiştirip kırmak şu anlık bizi götürüyor. Şimdi yavaştan eve başlayacağız. Evin yerini de hazırlamıştım şu kısma. Yani şurası tam ortasıymış gibi düşünürsek. Şuradan başlayalım. Şöyle kenarlardan ladinle çıkalım.
Şu yolu da yaptığımıza göre değirmenimiz sonunda bitti. Ee, bence çok güzel oldu yani şu an içerisi. Yavaştan şu alanı tarla haline getirme zamanımız gelecek. Şuraya su gelmez diye düşündüm. Şöyle üzerine tuzak kapısı da koyduk mu? Yani şöyle dörder çapraz bloktan su gitmeyecek yerlere su koyacağız. Biraz da eşit dursun. Altını kapatmak lazım ama. Ee, toprakla kapatalım ya. Biraz saçma oldu ama. Şimdi şuraya da suyumuzu koyalım. Bence burası bizim için yeterli büyük bir alan olacak. Şunları dolduralım da. Şimdi şu yapraklar kırılsın. Böyle tarlamızın etrafını yine tuzak kapıyla kapatacağım. Çünkü girip çıkması kolay olsun benim adıma. Ya buradan yine köylüler e, ya da başka tipler girip çıkacak ama olsun. Şunu yola kadar devam ettirelim. En başta şu köylü beni rahatsız ediyor. Aha bitti mi lan? Ha. Buraya su gelmez gibi.
Evet. Şu arkadaş niye buradasın sen ya? Allah Allah. Şuradan çıksın diye bekliyorum da boşluk bıraktım. Ha, çık şuradan. Çık. Hele şükür. E, İlla ki girecek ama yapacak bir şey yok. Şu köşeye su gelmemiş. Köşeye su, su koyalım bari. Girip çıkarken de üstüne atlarız biz bunu şuradan. Şöyle. Aynen öyle. Bence mantıklı. Tamam, buraya su geliyor. Buralara eker miyiz? Şuraya gizli bir su yapalım. Şu topraklara bak. Toprak önemli. Allah kahretsin, çıkamıyorum. Şuraya suyu koyalım. Biraz gizli olsun. Her yerde delik deşik olmasın. Bu arka tarafa arka tarafı kapatalım ya. Şuradan. Tamam, bura geçemezler herhalde buradan da. Şimdi şurayı bir tarlayı e, şöyle tarlayı bir e, tarım haline getirdik. Şöyle bir ekim aşamasına geçelim. Çekil arkadaşım. Elimizden bu kadar geliyor. Neyse. Bunlar büyüdükçe toplar biçer tekrar ekeriz. Şu işsiz arkadaş niye burada yani şu an? Vallahi öldüreceğim. Köylülere ticaret yapmayacak olsam yani bunu öldürürüm yani şu an. Şimdi buraya doğru toprak alanımızı genişleteceğiz. Buraya birkaç planım var. Sonraki bölümlerde o planlarımı da görürsünüz arkadaşlar. Şimdi şuradaki demircimizi bir patlatalım. Buradan da bir kurtulalım. Şöyle. T N T'leri en altı koymayayım da bir blokların üstüne koyayım. Çünkü yeri de patlatıyor. Hiç hoş olmuyor yani. Şöyle şuraya da. Üçünü de çaksak kaç. Iron Golem ölmedi. Lan bana mı tetiklendi? Ana. Oğlum ben, ben mi vurdum sanki? Yani T N T patladı. Nasıl sistem lan? Lan yine aşağı patlamış bak. Evet, hazırlıkları topladığımıza göre ee, şu anki amacımız Nether'a gitmek. O yüzden birazcık obsidian lazım bize. Birazcık obsidian toplayalım.
on dört tane obsidian bizim için yeterlidir. Evin hemen yan kısmında bir tane, şuraya bir tane portalımızı açalım. Biraz level'a ihtiyacımız var. Zırhımızı falan, eşyalarımızı güçlendir-, güçlendirmemiz lazım. Çakmağım nerede ben? Aynen. Bir de bot yapalım. Şimdi orada karşımıza kim çıkar kim çıkmaz bilmem. Ölmeyek. Lan heh. Biraz alalım ya şundan. Blok lazım olur. Şöyle bir nether portalımızı açalım. Erken gidiyorum gibi hissediyorum ama level'a ihtiyacım var. Level'da en güzel Nether'da kuvars toplayarak kasılıyor yani, yapacak bir şey yok. Nerede doğduk bakalım. Berbat bir yerde doğduk yani. Neyse şu kuvarsları toplayalım mı? Evet. otuz üç level olduk. Yine birazcık bir eşyalarımızı güçlendirmek için dönüyorum. Çok da sıkıldım yani kuvars kazmaktan şu an. Şimdi, e, büyü masamızı nereye yapalım? Büyü masasını koyacak yer bulamıyorum şu an. Şu Nether'dan ıvır zıvırları şuraya bir atak da. Şunu bir giyeyim. Şurada odunumuz varmış. Şimdi büyü basacağız ama büyü masamızı nereye koyalım? Bayağı da kitaplığımız var. Kitabımız falan var da. Küreğimiz, baltamız da kırılmış. Yeni kürek balta yapak. Ha, şunları da ver. Biraz da odun. E, büyük ihtimalle şu an bunun değirmenimizin üst katında boş bir oda var. Oraya büyülük yer yapacağım. otuz altı tane kitaplık bize yeter de artar bile. Göstereyim size orayı. Şunları şuraya koyduk mu? Hepsini kapatak hatta ya. Köşeye de koyduk bir tane ama. Bol bol var. Bakayım veriyor mu? Lapis almamışız. Şöyle lapisimi aldım geldim. Kırılmazlık üç basayım dedim. Verir, verir belki diye. Tabii ki de vermez. Verir mi? Oo, kazma güzel. Servet üç, verimlilik dört. Süper. Ve level'ım bitti. Allah kahretsin. Ben tekrar bir level kasmaya gitmem lazım şu an. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha level kastım geldim Nether'da. Şöyle şu zırhlarımızı, kılıcımızı falan bir fullleyelim bari. Ya fulllemeyelim de en azından bizi bir korusun. Nether'da falan bir, bir atraksiyon yaşarsak orada ölmeyek hemen. Bak yine level'ım bitti. yirmi sekiz. Biraz daha kuvars kazıp geleyim ben en iyisi ya.
kırk level oldum bu sefer. Bu sefer fazlasıyla yaptım geldim. Bir daha gitmek istemem yani level kasmaya. Saatlerdir level kasıyorum sadece. Neyse şuraya. Oo, kaskımız bayağı iyi. Güzel güzel zırhımız güzel oldu. Şu göğüslüğü pek beğenmedim. Koruma üç. Sadece koruma üç. Aferin. Allah. Güvenemiyorum da patlama koruması. Neyse. Level'ım bitti. Daha da kazmak istemiyorum. Eşyalarımızı güzelce fullledik neredeyse. Kılıcıma basmadım bilerek. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Sonraki bölümde şurada açtığımız alanda dehşet bir planım var. Onu size göstereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.